Genel izleyici için uygundur.
Baştan sona sağlıktan herkese merhaba sevgili izleyiciler. Eylül ayı içindeyiz. Bu ay prostat kanseri farkındalık ayı ve maalesef erkeklerde prostat kanseri en sık görülen ikinci kanser.
Prostat kanseri erkeklerde görülen ikinci sıklıkta kanser ama dünyada tüm kanserli ve tüm insanları dahil ettiğinizde de dördüncü sırada yer alıyor. Kesinlikle ileri yaşın hastalığı, bunu biliyoruz. Bazı ırklarda daha sık olduğunu biliyoruz. Siyahlarda mesela, Amerikalılarda o bilgi çok e, yoğundur. E, beslenme ile ilişkisine dair veriler var. Özellikle yağlı yeme, fazla kırmızı et tüketme, obezite ile ilişkisi var. Bazı genetik e, nedenleri olabiliyor. İşte B R C A mutasyonu gibi bir takım ailesel aktarılan genlerdeki çeşitli farklılıklardan dolayı da prostat kanserini görebiliyoruz.
Hastalığın birçok belirtisi olabiliyor.
Sık idrara çıkma, idrar çapında azalma, gece tuvalete kalkma erkeklerde çok çok sık gözüken e, semptomlar. Bunların tamamı kanserle ilintili değil. Hani yaşa bağlı prostat bezinin büyümesi, ilerlemesiyle de ortaya çıkabilen e, belirtiler ve çok benzeş ama e, kanlı idrar yapma, kanlı meni gelmesi, e, ilerleyip kemiklere sıçramasıyla birlikte ciddi bel ağrıları, omur ağrıları, bacak ağrıları, çok ilerlerse e, işte e, omurgadaki kırıklara bağlı e, idrar tutamama, gayta tutamama gibi yakınmalarla gidebiliyor.
Tedavi yöntemleri ise hastalığın hangi evrede olduğuna bağlı olarak belirleniyor.
Prostat kanserinin tedavi seçenekleri erken evre mi ileri evre mi ona göre değişiyor. Eğer erken evre bir kanserle karşı karşıyaysak bir kere çok şanslıyız. Neden böyle? Bir kere tamamıyla tedavi edilebilen, düzelebilen bir hastalıkla karşı karşıyayız. Bunlar da lokal tedavi dediğimiz ya cerrahilerle prostat bezinin tamamen çıkartılması, alınması ya da radyoterapi gibi e, o bölgenin e, şuayla, hani radyoaktif ışınlarla e, ışınlanarak yok edilmesi gündeme geliyor. Ama ileri evrelerde iş biraz daha çapraşık hale geliyor. Gerek tedavinin süresi ve verdiğimiz ajanların yan etkileri de biraz daha farklı hale geliyor.
Prostat kanserinin kemoterapi kullanılmadan tedavi edilmesi mümkün olabiliyor.
Dördüncü evre e, prostat kanserlerinde kemoterapi kullanılan bir yöntem. Ama e, prostat kanserinin şöyle bir özelliği var. Belki de bu bir güzellik, hormona duyarlı bir tümör. Siz kişinin hormonlarını baskılayıcı bir takım tedavi verirsek, yani antihormon, antiandrojen tedavi, e, kemoterapi kullanmaksızın oldukça uzun süreli, hayat kalitesini bozmaksızın e, uzun süreli tedavileri mümkün kılabiliyoruz. E, bu da hani özellikle son dönemde yeni nesil antiandrojenler girdi. Bir miktar daha e, kullanım kolaylığı, daha az yan etkiyle Yani prostat kanserinin öyle bir güzelliği var. Kemoterapiyi gene de hani sıralasak içlerinde en az alan hasta gruplarından birisini prostat kanseri oluşturuyor.
Prostat kanseri erken evrede yakalanabilirse tedavide başarı oranı çok yüksek oluyor.
Kesinlikle yani hastanın yaşı ve fizyolojik yaşı. Yani bazı yetmiş yaşındaki beyefendiler vardır ki baktığınızda elli gibi görünür ama bazı altmış yaşındakiler doksan gibi görünebilir. Biz burada hastanın fizyolojik yaşını değerlendirmeye çalışıyoruz. Efor kapasitesi nedir? İki kat merdiven çıkabiliyor mu? Ee, işte yürüyebiliyor mu? Hani ya da kendi hayatını, gereksinimini, en temel ihtiyaçlarını yemek, tuvalet gibi kendisi karşılıyor biliyor mu? Bunlara bakıyoruz. Bir performansını skorluyoruz ve tedavi seçeneklerimizi de bunlara göre yönlendiriyoruz. Yani e, tıpta her şey hastaya göre bireyselleştirilerek kullanılıyor. Asıl olan erken tanı ve e, erken tedavi, hem tedavinin e, kolaylığı hem de bu hastaların yüzde yüz sağlığına kavuşması olasılığı için.
Prostat kanseri erken evrede belirti vermeyebiliyor. Dolayısıyla her erkek kırk yaşından itibaren mutlaka düzenli üroloji kontrollerini yaptırmalı.
Herhangi bir şikayet olan her birey o şikayetine yönelik ilgili hekime başvurmalı. Ama herhangi bir şikayeti yoksa, hiçbir problemi yoksa elli yaşından sonra rutin olarak her erkeğin e, bir prostat e, muayenesi olması gerekiyor. Yani bir üroloji uzmanına giderek prostatını muayene etmesi ve prostat spesifik antijen denen, prostat spesifik antijen baş harflerinden P S A olarak kısaltılıyor. O kan testinin yapılması gerekiyor. Ucuz ve basit de bir test aslında ve şey, Türkiye'de çok kolay ulaşılabilir bir test. Buna bakılacak ve eğer P S A yüksekse ileri tetkike doğru gidecek. Ama e, birinci derece yakınlarında baba gibi, erkek kardeş gibi prostat kanseri varsa ya da bilinen bir o mutasyonlu genetik bir e, şey bilinen bir ailesi, onlara kesinlikle daha erken yaşlara çekiyoruz. O zaman kırk yaşından itibaren öneriyoruz. Hani bu elli yaşından sonra başlayarak yıllık muayeneler e, ve hani ileri yaşlara kadar e, tarama çok önemli erken tanı için.
Prostat kanserine farkındalığı arttırmak için Tıbbi Onkoloji Derneği bir proje başlattı yaklaşık dört yıl önce sevgili izleyiciler ve etkinlikleri hala devam ediyor. Tak bir mavi kravat, prostat kanserine dikkat.
Biz dernek olarak Tak Bir Mavi Kravat adlı bir proje yaptık ve bunu da üç yıldır yapıyoruz. Projenin amacı prostat kanserinin farkındalığını arttırmak. Yani bir e, toplumsal farkındalığı arttırmak. Bu farkındalığı arttırarak erken tanıyı koymak, insanları bu konuda bilinçlendirmek için yaptığımız bir e, projeydi. Neler yapıyoruz? Hepimiz birer mavi kravat takıyoruz. E, ve Çeşitli hani sembol binalara mavi kravatlar takıyoruz. Galata Kulesi'ne taktık. Ondan sonra İzmir'deki Paraşüt Kulesi ona takılmıştı. Ankara'daki tren garına, tarihi tren garına gene mavi kravatlar takmıştık. Farkındalığımızı arttırmaya çalışıyoruz. Sosyal medyada olsun, sanat camiası, spor camiası kravatlarını takarak bize destek olan pek çok e, sanatçı ve e, yorumcu oldu. Sağlık farkındalığı açısından e, en iyi sağlık projesi kabul edildi. O da ayrıyeten gurur verdi bize.
Evet sevgili izleyiciler, bugün de baştan sona sağlık programımızın sonuna geldik. Eğer soru ve görüşlerinizi bize iletmek isterseniz aşağıda yazılı mail adresimize maillerinizi gönderebilirsiniz. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.